Bu sivilceyi sakın sıkma. Bu üçgenin içindeki hiçbir sivilceyi sıkma. Anlatacağım ama anlatmadan önce bir like'ınızı bir takibinizi alırım. Bu gördüğünüz üçgenin doktorlar tarafına konulan ismi ölümcül üçgen. Üçgenin içinde burnunuz, dudak kenarlarınız, çeneniz ve yine dudak kenarınız, yine burnunuz var. Bak şöyle düşün. Şimdi buradaki sivilceyi niye sıkmıyoruz? Bunu soruyorsun değil mi bana? Sor bakayım. Tamam, anlatıyorum. Sivilceleri sıkmak, iltihaplar, mikrop kapma ve vücutta izler açmasının yanı sıra doktorlara göre damarlar yoluyla beyindeki kirli kanı, kirli kanın kalbe gönderilmesinde rol oynayan kavernöz sinüs trombozu olarak bilinen, inşallah doğru söylemişizdir bu kısmı, kan pıhtısı ve mikroorganizmaların tıkanmasına yol açabiliyormuş. Yani uyarımız sivilcedir sıkarım demeyin. Doktora